Herkese merhaba arkadaşlar. Bim marketlerine gelebilecek ürünlere birlikte bakalım. 6 kişilik yaldızlı fincan seti 130 lira. Rakle'den 6 kişilik çay setinin fiyatı 39,90. Tepsili bambu kesme tahtası 59,90. Tek kişilik TV battaniyesinin fiyatı 35 lira. Nar dökücü ve portakal sıkıcı 16,90. 26 santim ölçüsünde krep tavasının fiyatı 29,90. Üçlü silikon spatula ve fırça seti toplam fiyatı 39,90. Kapaklı porselen kupanın fiyatı 49,90. 600 ml kapasiteli borosilikat filtre kahve demliğinin fiyatı 120 lira. Tablet mop temizlik seti 49,90. Farklı renk ve desen seçenekleri de olan 40x60 cm ölçülerinde paspasın fiyatı 39,90. Kapaklı dikdörtgen borcam 35 lira. 1400 cc'lik cam sürahinin fiyatı 16,90. 1,1 litrelik kapaklı kutu 6,90. Ekmek sepetinin fiyatı 8,5 lira. Bulaşık malzemesi standı 22 lira 25 kuruş. Kesme tahtalı ekmek kutusu 34,95. Duvar raf seti farklı ölçülerde 2 adet raf var. Toplam fiyatı 75 lira. Farklı renk ve desen seçenekleri olan kesme tahtalarının her birinin fiyatı 12 lira 45 kuruş. Dijital kaşık ölçeği 300 gram kapasiteli, 0,5 gram hassasiyeti var. 2 yılda garantili bir ürün, 47 lira fiyatı. Asılabilen duş rafı, maksimum kapasitesi 4 kilogram, fiyatı 28,95. Bardak kupa standının fiyatı 16,90. Fonksiyonel mini rende 12,90. Banyo radyosu 800 mAh pil gücü, 2 yıl garantisi var, 119 lira fiyatı. Farklı renk ve desen seçenekleri de olan pamuklu mutfak önlüklerinin tanesi 14,90. Köşe duvar rafı 96,5 lira. 3 tekerli alışveriş çantasının fiyatı 54,90. Katlanır masanın fiyatı 450 TL. Yüksekliği ayarlanabilen sehpa 299 lira. İste gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara yazıyoruz. Videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sıradaki ürünümüz çelik sahan seti 14, 16, 18 santim ölçülerinde cam kapaklı 6 parça, toplam fiyatı 149 lira. 2400 watt gücünde buhar jeneratörlü ütü, 2 litre kapasiteli su tankı var, 2 yıl garantili, fiyatı 499 lira. 4 farklı renk seçeneği olan örgü sepetleri her biri 5,95. Karma hobi kitapları 4 farklı kitap var, tanesi 8,5 lira.
Büyük hobi kitapları 6 farklı kitap var. Her biri 13,5 lira. Üçlü punch iğne setinin fiyatı 27,90. Farklı renk seçenekleriyle 100 gram volet yumak 6,90. 5 farklı renk seçeneği olan 100 gramlık simli yumağın fiyatı 9,90. Nova 100 gramlık yumağın fiyatı 9,90. Nakış kasnak seti toplam 2 adet, fiyatı 19,90. 5 yıl garantili banyo bataryasının fiyatı 100 lira. Eviye bataryası 2 adet flex borusu ve montaj parçaları dahil 5 yıl garantisi var. Fiyatı 89,90. 12 parça desenli çay setinin fiyatı 32,90. Çok amaçlı büyük döküm tavanın fiyatı 119 lira. Otomatik 4 litre kapasiteli düdüklü tencere 249 TL. Key Smart çift bıçaklı doğrayıcı 1 litre hazneli 500 watt gücünde 2 yıl garantili, fiyatı 119 lira. Çift renkli kristal saksılar tanesi 8,95. 36 santim çapında çelik fırın tepsisi 17,90. 6 kişilik 12 parça kahve fincan takımı 100 lira. Kesme ve sunum tahtası her biri 13,5 lira. Dörtlü rafın fiyatı 39,90. Farklı renk ve desen seçenekleri olan yuvarlak tepsiler her biri 3,90. 3 parça tuzluk setinin fiyatı 11,90. Granit döküm tava seti 20 ile 28 santim ölçüsünde tavalar, toplam fiyatı 105 lira. Bambu yuvarlak çerezlik 20 santim ölçüsünde, fiyatı 17,5 lira. 10 santim çapında oval aynanın fiyatı 7,90. 32 santim ölçüsünde kapaklı kavurma sacı 69,90. 2 katlı kurabiyeliğin fiyatı 22,90. 2 litre kapasiteli gold çelik termosun fiyatı 69,90. İste gelsin diyoruz. Sizlerden de bir beğeni bir yorum istiyoruz. Değerli arkadaşlar, videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimler kısmından tümünü seçmeyi unutmayın. Sıradaki ürünümüz 30 parça çatal kaşık seti. Set içeriğinde yemek kaşığı, yemek çatalı, tatlı kaşığı, tatlı çatalı ve çay kaşığı var arkadaşlar. Toplam fiyatı 95 lira. 4 farklı renk seçeneği olan cam sabunlukların tanesi 10,90. 20 santim ölçüsünde derin güveç tenceresi 64 lira. Mini kalpli silikon kek kalıbının fiyatı 14,90. Çift kişilik mikrofiber yorgan 79,90. Silikon yastığın fiyatı 14,5 lira. Ahşap duvar saati 49,90. 60 x 90 santim ölçüsünde jakarlı post 59,90.
Dörtlü oval servis tabaklarının toplam fiyatı 37,90. Paşabahçe'den 38 santim ölçüsünde cam tepsinin fiyatı 9,90. Metal süzgecin fiyatı 48 TL. Emaye kek ve tart kalıbı her biri 15,90. Izgara tost makinesi 1800 watt gücünde 4 dilim ekmek kapasiteli 359 lira fiyatı. Emaye kısa tencere 26 santim ölçüsünde fiyatı 89,90. Kapaklı cam kavanoz 2800 cc'lik 32,90. Banyo havlu seti 17,90. 350 x 270 santim ölçüsünde tül perde 79,90. 150 x 230 santim ölçülerinde lastikli halı örtüsünün fiyatı 89,90. 80 x 150 santim dijital halı 29,90. Dörtlü baharat seti 26,90. 28 santim ölçüsünde seramik fırın kabı 34,90. Farklı renk seçenekleri de olan tencere kabak tutucusunun fiyatı 10,90. Katlı tabaklık 24,90. Aksesuarlı oyuncak bebeğin fiyatı 49,90. Hafıza kutu oyunları 4 farklı çeşitli oyun var. Tanesi 18 lira 95 kuruş. 15 santim çapında stres oyuncağının fiyatı 39,90. Oyuncak ralli araba 12,90. Oyuncak itfaiye garaj seti 19,90. Videomuzun son ürününe geldik arkadaşlar. Maksimum 50 kilogram kapasiteli oyuncak sallanan filin fiyatı 90 lira. BİM marketlerine gelebilecek ürünleri beraber inceledik. Gelmesini istediğiniz ürünleri mutlaka yorumlara yazın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Takipte kalın, hoşça kalın.